Çek.
Yine yoldayız. Yine gidiyoruz. Bağlasana. Oh. Anılar güzel de yaşamak lazım.
Oğlum arkam gözükmüyor mu?
<laughs> Yok hiç yok görünmüyor.
Beni bile çeksene.
Çekmeyeyim seni. Kimse seni görmesin artık.
Ha.
Sıkıldım senden.
Kaç gün oldu? Kaç gün oldu? Koltukları bile güzel.
Birimizin teyzeye verelim.
Ne?
Oğlum burası bayağı gelişmiş. Ben geldim de iki bin, iki bin yirmi birde geldim de böyle değildi.
iki bin yirmi ikide.
Çok değişmiş. Barlar sokağına geldik. Başlayalım.
Antalya.
<laughs> Kale. Antalya meşhur kalesi.
Yok oğlum temiz oldu.
Konyaaltı sahilinin sonuna geldik. Hepsi Konyaaltı sahili.
Lazım beni.
Ha, burası kale içi.
Ha, turistler çekecek ya.
En son geldim. Antalya limanı. Liman. Denizi çok güzel. Neredesin delimine?
Aynen.
Hı?
Benim gözüne bir ama yeter ama.